Cümle türlerinin son kısmındayız artık. Yapılarına göre cümleler. Yapılarına göre cümleler, basit cümleler, birleşik cümleler, sıralı ve bağlı cümleler olmak üzere 4 kısımda inceleniyor arkadaşlar. Nedir basit cümle? Basit cümle tek yargı, tek yüklemden oluşan cümlelerdir. Bu cümlelerde yüklem dışında yan yargı gösteren, çekimli eylem, ek eylem alan isim ya da fiilimsi bulunmaz arkadaşlar. Telefonu uzun uzun çaldı cümlesinde çaldı yüklem. Bu çaldı dışında cümlede yargı bildiren bir sözcük yok. Basit yapılı cümleler ya isim isim yüklemden oluşur ya işte sıfat isim yüklemden oluşur, zamir isim yüklemden oluşur gibi. Yani cümlede tek hareket bildiren sözcük vardır. O hep mutlu sonlu masallara ilgi duyardı. İlgi duymak yüklem. O hep mutlu sonlu masallara hareket bildiren herhangi bir sözcük, bir yargı, bir yüklem yok arkadaşlar. Upuzun kıvrım kıvrım dağ yolunu bir saatte aştılar. Yalnızca aştılar yüklem arkadaşlar. Onun dışındaki bütün sözcükler isim grubu. Ali ve Ayşe bugün akşama doğru gelecekler. Tek yüklemden oluşuyor arkadaşlar. Gelecekler. Bugün sizlere ders videosu çekiyorum. Dersem çekiyorum. Yüklem. Bunun dışındaki her sözcük isim ve isim soylu arkadaşlar. Basit cümle böyle. Birleşik cümle ne? Bir temel yargım var. Yani bir yüklemim var. Ve bu yargıya bağlı en az bir yan yargım var. Ki ben bu yan yargıya yan cümlecik diyorum arkadaşlar. Birleşik cümleler ilk olarak girişik birleşik cümleler diye alt başlığa ayrılıyor. Nedir girişik birleşik cümle? Girişik birleşik cümle eşittir içinde fiilimsi bulunan cümle arkadaşlar. İncelemişiz. Yanıma koşarak gelmiş. Gelmiş yüklem. Yanım ve koşarak. Arakerek zarf fiil eki. O zaman bu girişik birleşik bir cümle yan cümleciği oluşturuyor. Seni gördüğüm zaman çıldırdım. Çıldırdım. Yüklem. Seni gördük. Sıfat fiil. O zaman fiilimsi yan cümleyi oluşturuyor. Depremde yıkılan çok sayıda bina vardı. Vardı. Yüklem, yıkılanı gördüm. Sıfat fiil eki. O zaman diyorum ki yan cümleyi oluşturuyor. Yüzünü buruşturunca komik oluyor bebek. Komik oluyor. Yüklem, yüzünü buruşturunca ince ince zarf fiil eki. Ya da Koşa koşa git markete. Git yüklem nasıl gidecek arkadaşlar? Koşa koşa zarf fiil eki almış. O zaman diyorum ki bu girişik birleşik cümledir. Girişik birleşik cümle eşittir fiilimsiye sahip olan cümledir. Diğer bir birleşik cümle çeşidi koşullu birleşik cümlelerdir. Neydi benim koşul ifadem, şart ifadelerim? S, sa, şart kipi hatırlıyorsunuz. Temel yargı, şart anlamı katan yan yargı, yani yan cümlecikten oluşan cümleler. Çalışırsa başaracak çocuk. Başarması çalışmasına bağlı. Kar yağarsa tatil olur. Tatil olması bir şarta bağlı. Kar yağmasına. Ya da gelirsen görürsün. Senin görmen gelmen şartına bağlı. Diğer bir birleşik cümle çeşidi iç içe birleşik cümleler ki bunlar doğrudan aktarım cümlesidir. Tırnak içinde ya da dedi ifadesiyle oluşur arkadaşlar. Nasıl? Annem ne güzel günlerdi onlar dedi. Şimdi bana ne yaptı? Annemin cümlesini söyledi. Ne annemin cümlesi? Ne güzel günlerdi onlar. Alttaki cümleyi inceleyelim. Park etmeyin diye yazmışlar kapıya. Aslında burada bana net söylenen bir şey yok. Görsel bir şey okuyorum. Ne okuyorum? Park etmeyin. Birinin cümlesini bana aktarıyor. Babam ekmek al dedi. Ekmek al. Ya da öğretmen tahtayı hızlıca defterinize geçirin dedi. Ne yapıyorum ben? Öğretmenin cümlesini doğrudan aktarıyorum arkadaşlar. Ki'li birleşik cümleler. Çekimlenmiş bir fiilden oluşan yan cümlenin temel cümleye ki bağlacıyla bağlandığı cümlelerdir arkadaşlar. Sana anlatacağım o kadar şey var ki yan cümleyi oluşturdum. Nereden başlasam? O kadar yoruldu ki artık dinlenmek istiyor. Kapıyı o kadar şiddetle vurdu ki korktum. Ya da çalış ki başarasın. Son olarak mi ile kurulan birleşik cümleler. Yan cümlesi mi soru edatıyla kurulan cümlelerdir. Eve geldin mi mutluluktan ölüyordu. Bahçede çiçek açtı mı bahar geldiğini anlardık. Ya da ne diyebilir? Sordun mu ki cevap istiyorsun? Ne yapıyor? Mi'li birleşik cümle oluşturuyor arkadaşlar.